Hepinize merhaba. Gece yıkamasına karşınızdayım. Koyu renkler ve açık renkteler bir arada. Kısa bir program vereceğim. Fazla kirli değil zaten. Yıkamaya niyetim yoktu, bir anda hadi yıkayalım dedim. Evet, otomatik ve kireç önleyici. Bir ölçek. Hemen Ariel silincisini açalım. Onda fazla bir şey kalmadı zaten. Bitirdim, bitireceğim. Evet. Dolu dolu tam bir ölçek. Bir de yarım koymak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Çünkü içindekiler ne fazla kirli ne az kirli ama olsun. Evet, sen başla. Ben kireç önleyicim ve sodomatiğim bitmek üzere ya. Hmm, çok üzücü. Biraz ses oldu mu olsun. Ve pervor siyahlar. Onu da bitirmek üzereyim zaten. Galiba bitirdim. Evet, bir kapak. Evet, ekliyorum. Bakalım ne kadar kalmış ona göre. Evet, bitirdim. Pervor siyahları bitirdim. Yarım kapak çıktı. Onu da ekliyorum içine. Bunun içine biraz su ekleyip hemen geliyorum. İlk dönüşüm herkese ekran başına. Evet, suyumu koydum. Bir elimi çalkalamam lazım. Özellikle. Evet. İçse biraz gazının kenarına yapıştırdım çamaşırları. Bakın çözebilecek mi? Evet, ilaç suyumu döküyorum zaten içine.
Evet. Tam tamına döktüm. Bu dursun, ben onu sonra halledeceğim. Evet, uzun zamandan sonra tekrardan gelmeye çalıştım. Neler yapıyorsunuz? Durumlar nasıl? Onu sormak istiyorum. Keyifler meyifler nasıl? Benim keyfim çok iyi. En son artık gece yıkamasından karşınızdayım zaten. İçinde hem koyu renk var hem de şey var. Açık renkli var. Haberiniz olsun. Renk vermeyenlerden koydum. Her gün yıkadığım miktarlı çamaşırlar zaten. Çamaşır miktarı fazla yok. Yarım, yarım kazan yağ var yağ yok. Ama çok güzel dönmüyor mu? Ben çok seviyorum bunun böyle dönmesini. Sanki iki yerde çamaşır atmış gibi görünüyor. Çok güzel. Ve acil yıkanmalı bir eşyalar var içinde. O yüzden bir anda karar değiştirdim. O nedenle. Üst tarafta da fazla göstermemeye çalışıyorum. Üst taraf karışık. Beyaz çamaşırlarım orada yıkanacak, bekliyor. Ama hemen hemen yıkamayacağım. Şu an bir zamanı var. Ondan sonra. Bakım çözemezse makine fişini çekip içindekileri çıkaracağım. Yani çöz kızın kenarından söküp alacağım yani. Evet, bir saat kırk dört dakikamız kaldı. Ve çok köpük miktar arttı. Ben buradan kazanını görüyorum. Biraz yaklaştırayım size doğru az bir şey. Hı. Şu an dökülecekler zaten. Çok az kaldı. Belirtiyi verdi bana. Ama dökülecek mi hiç fikrim yok.
Evet, bakalım bugün neymiş? Pazar gününden hepinize sevgili günler. Bunu sabahleyin izleyeceğiniz için hepinize günaydın. Evet, bu az bir şey ilerlesin, ben tekrardan karşınızda olacağım. Şey, çözme işlemini yapamadı. Şimdi makinede durdum. Fişini çekmek zorunda kaldım. Şimdi çözüp hemen geliyorum. Burada bir saat, bir saat otuz beşten bir saat kırk yediye yükseldi. Uy. <laughs> Çok güzel. Evet, ilk dönüş için ekran başında herkes. Dökülecektir artık da. Boşalttım çünkü. Evet, döküldü. Suyumuzu alıyor. Güzel. Şu an ısıtmaya geçmesini bekliyorum sabırsızla. Isıtmaya geçsin, karşınızda olacağım. Bundan sonra saymaya başlayacağım suyun ne kadar çektiğini. Evet, şu an bir saat kırk üç. Ben bunu ısıtmaya geçmesini beklemeyeceğim. Size ben hmm, nasıl desem size, çay soğumaması için kettle gibi çay ısıtma şeyi var. Ben onun içinden suyu doldurdum tam buraya kadar. Şimdi ben bunu makineye dökeceğim. İlaçlı suyu ziyan etmek istemiyorum. Kaynar su işime yarar. Çamaşırım hemen hijyenik olsun. Dökmeye başlıyorum. Bildiğin sıcak suyu gördüğünde şampuan gibi kokuyor, haberiniz olsun. Bu. Ben bu, bunu böyle bir koku aldım bundan şu an. Evet, çok az bir şey bıraktım çalkalamak için. Of. Ama şişe sıcak suyu gördüğünde koku yapıyor şişe, çok kötü. Yemin ederim burnum direğe kırıldı, yemin ediyorum. Çok acayip ağır kokuyor. Evet. Bitirmiş bulunmaktayım. Perwoll siyahları bitirdim. Bunu da kapatıyorum o zaman bunu. İçindeki su miktarı tam tamına bana ait. Yeterli. Elimi yıkamak istiyorum şu an. Of. Elim yapış yapış oldu bir anda. Of of of, köpük miktarı çok güzel.
Köpüklü yıkama sevenler herkese ekran başına. Ve şu an makine ısısını merak ediyorum. Hiçbir ısı görmüyorum. Almıyorum çünkü. Evet, bir saat kırk bir. Evet, bu kırk bir olan bayağı ilerisi karşınızda olacağım tekrardan. Evet, bir saat otuz altı dakikamız kaldı. Şu an bakıyoruz. Köpük miktarı indi. Ama o kadar değil. Birazcık indi. Normal köpük miktarı tam bu kadardı. Buraya kadar gelmişti. Bayağı indi. Su soğuduğundan sonra indi herhalde. Aynen öyle. Şimdi hiçbir ısı gelmiyor elime. Önemli değil. Evet, aklıma gelmişken çekmeceyi alıyorum ben buradan. Önemli bir şey değil. Şimdi ben bunu yerine koyuyorum. Yumuşatıcısını ekliyorum. Yumuşatıcım bu. bir saat otuz dört dakikamız kaldı. Evet, bir ölçek dolu dolu. Bir de yarım koyacağım. Yani bir buçuk. Öyle söyleyeyim. Kapat. Kokusu çok güzel. Yani bir makineden çıkardım mı birazcık hafif kokusu kalıyor ama diyelim kuruduğunda hemen kokusu gidiyor ya. Eşofmana ya da eşyaya biraz sürttüğünde onun kokusu az bir şey geliyor. Yine de. O yüzden sıkıntı olmuyor benim için. Yine o kokusunu alabiliyorum az bir şey. Tabii de makinenin içinden çıkarken onun kokusunu almak istiyorum ama birazcık olmuyor. Çok hafif ya da kapağı açtığın gibi hemen kokusu gidiyor. Öyle söyleyeyim.
Ya çamaşır, çamaşır miktarı fazla olduğu için öyle yapıyor ya da başka bir neden. Bakalım. Evet, bu az daha ilerlesin, tekrardan karşınızda olacağım. Ben de bu kutuyu inceleyeceğim tekrardan. Evet, bir saat yirmi dokuz. Isımız şu an bir şey hissetmiyorum. Çok güzel görünüyor içinden. Rengarenk. Evet. bir saat yirmi sekiz az daha ilerlesin, tekrardan karşınızda olacağım. Evet, bir saat yirmi dakikamız kaldı. Ve içinde kırk derece, kırk derece değil de kırk dereceye gelmek üzere, yani otuz beş ya da otuz dokuz dereceye yakın bir ısı. kırk dereceye çok yakın. Yakında kırk derece ulaşır.
Bu ekran niye parlıyor bir anlamış değilim ama çözemedim. Ne yaparsam yapayım bu ekran parlaklığını yok edemiyorum. Ben buradan baktım mı sayı kaç olduğu göster anlaşılmıyor. Şu an bir saat on dokuz dakika kalmış ama bir saat bir yazıyor ama ötekinin ne olduğu anlaşılmıyor. Bunun bir püf noktası vardır ama ben bilmiyorum şu an. Yavaş yavaş öğreneceğim. Evet. Az daha ilerlesin, tekrardan karşınızdayım. Evet, bir saat dokuz dakikamız kaldı. Kedi oynarken zamanını unuttum. Evet, şu an elli beş derece. Şu altmış derece çok yakın şu an. Zaten soğutma suyuna tam tamına geliyor zaten altmış derece. O biraz tuhaf ama öyle. Ve köpük miktarı çok güzel. Uy var ya. Aşık oldum köpük miktarına. Bakalım yarın olsun da. Ben sodomatikle çamaşır sodasıyla kireç önleyici bir alayım. Almaya çalışayım. Bakalım alabilecek miyim? Çünkü şu an ihtiyacım var. Çok az kaldı. Ya iki kapak çıkar ya bir kapak çıkar. Onun birisi. Şu an soğutma suyunda görüşmek üzere. Evet, soğutma suyunda görüşmek üzere demiştik. Şu an soğutma suyunu alıyor. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Şu an sıkma anını çok merak ediyorum. Şimdiden sıkmada karşınızda olacağım. Evet, ara sıkma. Bu tık tık sesler de makineden geliyor, haberiniz olsun. Evet, tekrardan sıksın karşınızdayım. Evet, tekrardan sıkmaya başladık.
Evet, saat şu an gecenin biri. Allah bilir nasıl ses gidiyor aşağıya. Bunu yapacak bir şey yok. Suyun tam olmasın karşınızdayım. Evet, ilk durulama anı. Evet, suyun rengi hemen karıştı, birbirine girdi. Evet, sıkmadan tekrardan görüşmek üzere. Evet, ara sıkma. Ya ara sıkma yapmadı, tam direkt ana sıkmaya geçti. Çok güzel. Ya bu durulamada köpüğünü kesmek için yumuşatıcı eklesem mi acaba? Şu an kararsız kaldım ya. Son iki durulama yapacak, bitirecek. En iyisi çok az bir şey ekleyeyim. Gözünü sünüyor bir de. Şey, yarım kapak. Bu kadar bir şey. Ya var ya yok. Evet, ekledim. Suyun tam olması karşınızdayım. Evet, ikinci durulama.
Evet, sıkmada görüşmek üzere. Evet. Ara sıkma. Mı? Evet, ara sıkma. Güzel. Tekrardan sıksın, karşınızdayım. Evet, son suyunu göstermeyeceğim ben. O yüzden şimdiden sizlere veda ediyorum. Hepinize görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir dahaki yıkamaya görüşmek üzere tekrardan. Bye.